Asya'yı mı oturtturalım? Elif'i mi oturtturalım?
Asya'yı da oturttur, Elif'i de oturttur.
Asya gel.
Asya sen şurada otur.
Alo.
Tarafları falan çıkar mı?
Ha? Kütleri küt keseyim mi şuradan?
Hayır.
Olmaz mı? Ne alırsın, ne alırsın?
Senin o iki makası da çıkar.
Ne alırsın? Şurada
Küçükten büyük var ya.
Düz kesim oluyor değil mi seninki? Uçlarından.
Saçın ucunu mı keselim?
Başını düz tut. Başını düz tut. Tamam, ben yaparım şey. Başını düz tut.
Başını Gonca tarağı baksana elindeki tarağı. Büyük tarağı.
Tamam.
Ulan tıraşta oldun ya bu gidişle.
Ben muhtarlıktan önce mesleğim kuaförlüktü. Kuaförlük olunca okula başlamadan önce hani çocukların bir bayram havasında olur, aileler formaları olsun, saç kesimleri olsun, hani ihtiyaç düzmek isterler. İhtiyaçların içerisinde saç kesimi ve kız saç kesimleri ve erkek çocukların saç kesimleri var. Ben de muhtar olduktan sonra hani okullar açılım zamanında düşündüm ben ne yapabilirim diye. Ben de saç kesmeyi istedim ve muhtarlık dönemim boyunca saç kesiyorum ve devam ediyorum. Tekrardan 2023-2024 eğitim ve öğretim yılı hayırlı olsun diyorum. Bütün öğrencilerimize, velilerimize. Ben yine saç kesiyorum. Üstüme düşen görevimi yapmaktayım. Bütün öğrencileri de bekliyorum. Mahallede güzel tepkiler oluyor. Güzel hani takdir ediyorlar, teşekkür ediyorlar. Hani ihtiyacımız vardı, ihtiyacımızı siz karşıladınız. Kırtasiyeleri ya da kalemleri öbürlerini biz alalım eksiklerimizi diyorlar. Ve biz bunu böyle yaparken senede bir toplu yapıyorum. Okul açılım zamanı toplu yapıyorum. Ama yıl içerisinde de ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocukları bize ulaştığı takdirde yine gidip orada ücretsiz saçlarını kestirebilirler.
Bu Yıldırım Beyazıt'ta da sağ olsunlar esnaf arkadaşlarımız ihtiyaç olduğu halde yönlendirdiğimiz zaman öğrencilerimiz ve çocuklarımızın ihtiyaçlarını gideriyorlar ücretsiz bir şekilde. Bunu yıl içinde de yapıyoruz. Yıl sonunda toplu yapıyoruz. Okul zamanı toplu oluyor ama yıl içinde tekrar sürekli yapılan bir şey. Diğer muhtarlara kuaför olmadıkları için saç kesin <laughs> diyemem. Ama gerçekten herkes elinden geleni yapıyor. Allah hepsinden razı olsun. Kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Herkesin çalışmasında başarılar diliyorum. Herkese selamlar söylüyorum.